Hayır, o sana göre değil.
Evet, hepinize merhaba.
Al sen bunu ye.
Gömlek programı has
Mama. Bırak bırak.
60 derece 800 devir. 1 saat 18 dakikadan çalıştırdım. İçine koyduğum ABC canlı renkler. Renkliler.
Şunu açayım.
Evet, böyle iki tur döndü. Durdu. Bekliyorum. Bakalım ne yapacak. Bu tam tamına hareketlenmeye başladığında hakiki video alacağım. Şimdilik görüşmek üzere yani. Bu böyle tek tek dönüyor. Burada iki araya ölçüye kattım.
Bir şişe su içtim.
Bakalım ne olacak, bekliyorum. Hala böyle beklemedeyiz. Görüşmek üzere.